Niye hiç gelmiyorsunuz? Yalnız bıraktınız beni.
Şehzademizle konuştum. Madem Nurbanu Hatun'u görmek istemiyorsunuz, zindanda kalması münasip değildir. Yollayalım gitsin dedim.
Ne dedi? Konuşsana, ne cevap verdi?
Nereye istersen gönder dedi. Yeter ki gözüm görmesin.
Yalan söylüyorsun. Şehzademiz beni çok sever. Söylemez öyle.
Daha ne istiyorsun hatun? Hür olacaksın, hür. Seni Venedik'e yollayacağım.
Venedik.
Al. Bunları giy.
Ne oldu, gidiyor muyuz?
Gidiyoruz hatun. Bir ağa seni İzmir'e götürecek. Sakız Adası'na giden ilk gemiye bineceksin. Sonrası sana kalmış. Kafi miktarda param var.
Niye yapıyorsun bunu?
Aynı topraklarda doğduk. Ben de senin gibi Venedikliyim. İlaveten sevdim seni. Akıllısın. Güçlüsün. Hepsinden mühimi vicdanlısın. Bu son hadisede beni satıp kendini kurtarabilirdin. Yapmadın. Ben de elime bir fırsat geçince sana bir faydam dokunsun istedim.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Hadi giyin. Bekliyorum.
Lüzum yok ağam. Ben bir yere gitmiyorum.
Aklını mı kaçırdın sen? Venedik diyorum. Ailenin yanına gideceksin.
Benim ailem yok. Hiç olmadı.
Nasıl yok? Bana Baffo ailesinden... Yalan mıydı yoksa?
Doğru. Hem Venier ailesindenim hem de Baffo. Annemle babam birbirlerini çok sevmişler. Çok aşık olmuşlar. Öyle ki başkalarıyla evliymişler ben doğduğumda.
Anlayacağım piçim ben. En iyi şekilde yetiştirdiler beni. Ama iki taraf da kabul etmedi. Sevmediler. İçlerine almadılar beni. Onlardan biri olmadım hiç.
Elbet seven birileri vardır. Hem onlardan sana ne? Paran pulun olduktan sonra. Hepsi bir yana. Hürsün artık hatun, hür.
Gidemem. İstesem de yapamam.
Niyeymiş o?
Şehzadeyi bırakamam. Ona aşığım. Hem de çok aşığım. Onunla bir alem olsun istiyorum. Al bunu. Şehzademizin odasına bırak. Beni unuttu ama belki kokumu hatırlar.
Şehzadem, yanıma gelmeyecek misiniz?
Git başımdan hatun.
Ben size şarap getireyim.
Çık dışarı.
Nurbanu yüzünden değil mi? O hatun üzdü sizi. Zindanlarda çürüsün inşallah.